Osmanlı kütüphanelerinde 51 yıl ders çalışan İngiliz tarihçi Arnold Toynbee 1975 yılında 86 yaşında öldü. 51 yıl diyorum. 1921'de başladı. Maraş'ın kurtuluşundan bir sene sonra başladı çalışmaya bizim kütüphanelerimizde. 1972'ye kadar aralıksız. Her gün kütüphanedeydi. Araştırma yapıyor. Mesaisi bitti 51 yıl sonra. Tası tarağı toplayıp gidecekken sordular. Üstad, yarım asır kütüphanede ne aradın sen? Cevabı çok enteresandır. Şair Baki'nin memleketinde bulunduğum yeter. 1600 yılında vefat eden Şair Baki'yi tanımış olmasına verdiği değere bak. Ve biz, dedim ya, kendimizle aramızda sıkıntı var mesela. Bir kendimizi tanıyamadık yani, eyle güne karşı. Hindistan'daki Tac Mahal'i yapan mimarlar bizimdir ya. Hindistan'da bir gün hükümranlığımız olmadı. Ama Osmanlı o yapılırken 1600'lü yılların sonlarında Mimar Sinan merhumun iki çırağını gönderdi ve muazzam inşaat onlar tarafından yapıldı. Harika, dünyanın harikalarından biridir. Hattatı dahi Osmanlı'dan gitmiştir. Hattat da. Ve biz bunu bile hatırlamayız. Geçen de bunu anlattım TRT'de. Tac Mahal'in bir de şu tarafı var, onu da anlattım. Şah Cihan hanımı için yaptırmış. Hanımı vefat edince mezar, anıt mezar olarak yaptırmış, oraya defnettirmiş. Sonra senelerce bakar bakar ağlardı adam. Adam 20 sene ağladı ya, aşka bak. Sonra kendisi de aynı yere defnedildi. Hakikaten yakıcı bir hikaye. Bugün Tac Mahal'i seyredenler Şah Cihan'ın ve hanımının mezarlarını yan yana görüyorlar. Aşkın abidesini hayranlıkla seyrediyorlar. Sözümüz yok. Da ben bunu TRT'de anlattım diye başıma ne geldi bak. Televizyondaki programlarımı genellikle seyretmeyen Refikam hanımefendi bu programı baştan sona seyretmiş. Eve geldim, karşıma çıkan faturaya bak. Hanımı için neler yapıyor insanlar. Kendin anlattın. Hakikaten doğru, kaçacak delik yok.
Allah'tan icra etmesek de mesleğimiz avukatlık. Savunma işimiz yani acizane. Kurtulmam lazım bu cendereden. Dedim ki hanım tamamını seyrettin mi programın? Evet dedi. O halde orada söylediğimi sen de duymuş olmalısın. Şah Cihan bu muazzam eseri evet hanımı için onun aşkına yaptı. Tabi vefatından sonra.